Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin bugünkü bölüm çekimlerinden yepyeni görüntüler getirdim. Dizinin bu hafta yeni bölüm muhteşem görüntülerini sizler için yayınlamaya devam ediyorum. 18. bölüm çekimlerinden muhteşem görüntüler geldi. İşte Şahin ve Nare'nin kamera arkasında küçük oyuncu Kuzey Gezer'le eğlenceli bir videosu geldi. Kamera arkasında eğlenceli vakit getiren oyuncularımızın birbirinden güzel karelerini, yepyeni video paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Dizinin sevilen oyuncularından olan ve küçük oyuncu Kuzey Gezer ve Şahin karakterini canlandıran Alper'den muhteşem görüntüleri getirmeye devam ediyorum. İşte oyuncularımızın setten eğlenceli ve renkli görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Dizinin sevilen oyuncuları Şahin ve Nare'den gelen kamera arkası paylaşımları da sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Birbirinden yeni paylaşımlarıyla eğlenceli kareleri sizler için yayınlamaya devam ederken dizi reyting sonuçlarını da sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yine bu hafta reyting sonuçları birinci seviyede kalmaya devam ediyor. İşte dizi tüm dizilerin önüne geçti. İkinci sezonu garantileyen Uzak Şehir dizisi hayranları tarafından ilgiyle izleniliyor. Merak konusu olan Uzak Şehir dizisinden birbirinden yeni haber ve bilgileri, yepyeni kareleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımları anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bildirim zilini açık bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar. Hoşça kalın, iyi seyirler.